Meydandan vatandaşlarımıza sizlere hitap etmeyi arzu ediyoruz. Karapınar her geldiğimizde zaten sevgiyle kucaklıyor bizi. İnşallah 10 Mayıs'ta. Aleyküm. Afiyet olsun. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Hayırlı cumalar.
İyi misiniz?
Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Sen de iyisin.
Atın, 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 atın.
Merhabalar arkadaşlar. İyi misiniz?
Konya'da.
Nasılsınız?
Yakışıklı haber. İyi misin?
100 bin delal gelse 50 bin oy aldı adam.
Değil mi?
Vallahi Allah.
Sağ olun, şöyle devam ediyoruz. Açılış yapacağız. Cumhurbaşkanımıza destek istiyoruz. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Devam ediyor. Yakın zamanda açıkladığımız müjdelerden ben birkaçını söylemek istiyorum huzurlarınızda. Esnaf
Çünkü biz Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşıyız. Çünkü biz Murat Kurum'la birlikte çalışıyoruz. Gece gündüz demeden bu şehre, bu ülkeye hizmet etmek. Merkezi ve katlı otoparkımız. Diğeri de hemen karşı tarafta gençlerimizin yoğun bir şekilde. Orada bile soruyor ne var ne yok, nasıl gidiyor, Konya'da durum nasıl, Karapınar'da durum nasıl? Ben de her seferinde diyorum ki siz merak etmeyin. Siz 5 yılda gereğini yaptınız.
Bütün yatırımlarda emeği geçen Çevre Şehircilik Değişiklik Bakanımız Murat Kurum'a, Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a, milletvekillerimize huzurlarınızda teşkilatım adına, ilçem adına şükranlarımı sunuyorum.
Bu hamleyle büyükşehir olarak, ilçe belediyesi olarak ve bilhassa hükümetimiz olarak Karapınar'ı nereden nereye getirdik? Karapınar'ı toplu konutlarla tanıştırdık. Karapınar'ı kanalizasyonla tanıştırdık. Karapınar'ı enerjiyle, doğal gazla tanıştırdık değerli hemşehrilerim. İnanın bu hükümetin gücüyle, bakanımızın desteğiyle, büyükşehirimizin desteğiyle, milletvekillerimizin desteğiyle oldu değerli hemşehrilerim.
21 yıldır biz ülkeyi yönetiyoruz. Ve 21 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımız hep sözler veriyor. Verdiği bütün sözleri tuttu mu? Tuttu.
Yapmayı vaat ettiği bütün hizmetleri yaptı mı? Yaptı. Allah'ın izniyle biz sözümüzün eriyiz. Tutmayacağımız hiçbir sözü de vermeyiz. Bugün buraya yapılan yatırımlar, Karapınar'ımıza yapılan yatırımlar da bu verdiğimiz sözlerin en güzel örnekleridir.
Bugün Karapınar'da iki önemli tesisin açılışını yapacağız. Birisi hemen sağ tarafımızdaki ticaret merkezi ve katlı otoparkımız. Diğeri de hemen karşı tarafta gençlerimizin yoğun bir şekilde kullandığı kitap kafe. Toplam 75 milyon liralık bir yatırım bugün Karapınar'la buluşacak. Bizler Karapınar'a her geldiğimizde bir eserle geldik. Karapınar'ın bir sorununu çözmek için geldik. Ama bugünlerde görüyorum ki Karapınar'ın ziyaretçileri biraz fazla. Gelen mutlaka bir uğruyor. Onlara şunu söylüyorum. Eğer hizmeti görmek için gelmişseniz buyurun gelin. Burada cephe sağlıklaştırmalarını görün, ticaret merkezlerini görün, kitap kafeleri görün, yarı olimpik yüzme havuzlarını, kentsel dönüşümü, hükümet konağını, doğalgazı, prestij caddeleri, yani eserleri görmeye geliyorsanız buyurun gelin. Ama başka bir amacınız varsa buradan size ekmek çıkmaz. Burası Kara Murat'ın memleketi, burası Murat Kurum'un memleketi. Burası Recep Tayyip Erdoğan'a gönül vermiş insanların memleketi. Kendinizi boşa yormayın. İlçe başkanımız söyledi, Karapınar'a verdiğimiz sözlerin hepsini yerine getirdik dedi ama ben buradan ifade ediyorum, bir tanesi kaldı. Size menba suyu kalitesinde su getireceğiz Allah'ın izniyle. Onun için çalışmalarımızı tamamladık. Dünya Bankası'ndan dolayı biraz araya deprem girdi, pandemi girdi ama 22 milyon euro, yani yaklaşık 400 milyon liralık bir kaynakla Karapınar'ın çeşmelerinden menba suyu kalitesinde suyu akıtacağız Allah'ın izniyle. Hiç endişeniz olmasın. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Anadolu insanının ferasetini biliyoruz. Milletimizin Cumhurbaşkanı'na sevgisini biliyoruz. Sizler de bizim nasıl çalıştığımızı, nasıl eser ürettiğimizi, neler yaptığımızı en iyi siz biliyorsunuz. En iyi Karapınarlar biliyor. Allah'ın izniyle hep birlikte Karapınar'dan güçlü bir destek çıkaracağız. Şimdi Sayın Bakanımız İstanbul'dan milletvekili adayı. Şöyle bir 5 yıl geriye dönsek, nerede bir sel var, yangın var, deprem var, nerede bir felaket varsa orada sizin yiğit evladınız Murat Kurum devreye girdi ve milletin sorunlarını çözdü. Bakın deprem bölgesinde 44 günde evleri teslim etti. 44 gün.
Bir kulübe yapsanız bunu başaramazsınız. Bir proje yapsanız bunu başaramazsınız. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde biz bunu başardık elhamdülillah. Söz verdiğimiz gibi bütün depremzedeler konutlarına ulaşana kadar bize durmak yok, yola devam diyoruz. Bir tarafta biz varız. Tek vatan, tek devlet, tek bayrak, tek millet diyenler olarak buradayız Allah'ın izniyle. Bu toprakların sahibi olarak her zaman buradayız. Burada olmaya da devam edeceğiz sizlerin desteğiyle. Bu coşkulu karşılamanız için size teşekkür ediyorum. Karapınar bizim gönlümüzün baş köşesinde.
Hayırlı, bereketli olsun. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Hayırların fethi, şerlerin defi için El Fatiha.
Ya Allah, Bismillah.
Ticaret merkezimiz, kitap kafemiz şehrimize.
Kanadı kırık bir kuştum. Saçıma sakalıma karışanlar, dinime dilime uzanan.